Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün büyük gün, <laughs> heyecanlı bir gün arkadaşlar için. Bugün kargolama yapacağım. Dün e, kargolama e, yoktu, tatildi arkadaşlar. O yüzden dün akşam böyle bir hazırlık yaptım masa üstüne. Bu şekilde bu güzellikler e, çiçek dostlarıma inşallah bugün gidecek. Böyle tek tek sizlerle e, hangi çiçek dostlarımız neler almış onları paylaşacağım. Öncelikle buradan başlayayım. Yeter Hanım'ın e, siparişi bu arkadaşlar. Böyle yeni gelen episkiyaları bekliyordu. Bugün de inşallah göndereceğim. Böyle episkiyalarına kavuşacak inşallah. E, Yeter Hanım da çok seviyor episkiyaları. Benim gibi ben de çok seviyorum. Böyle bunlar gidecek arkadaşlar. E, bu benim anacımın e, böyle tepeçelik almıştım. Onu göndereceğim. E, böyle bir tane var. E, bu biraz daha küçük ama e, bunların gelişimi gerçekten çok böyle daha çabuk oluyor gelişimleri ve çok güzel çiçekler açıyor böyle kırmızı kırmızı. Bunu da göndereceğim arkadaşlar. Böyle üç tane aynı türden e, episkiya, onları göndereceğim. Bir tane levisya. Bunda çiçeği daha yeni geçti. E, bunu göndereceğim. Şöyle kohlerası var. Bunlar da anaç arkadaşlar. Şöyle iki tane. İki tane anaç episkiyası var. Bunları göndereceğim. Ve böyle burada da yeni gelenler sekiz sekiz tane. Bu sarı açan, e, bu da sarı açan şu ikisi. Bunlar koyu yapraklı. Bu da e, pembe yapraklı arkadaşlar. Bu da e, bunlar pembe açan episkiyalar. Bunlar da mor açan episkiyalar arkadaşlar. Bu şekilde bunların gönderimini Yeter Hanım'a yapacağım. Bu şekilde bunlar Yeter Hanım'ın siparişleri. Böyle Yeter Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, bunlar Gaziantep'e gidecek arkadaşlar. Burada da satışta olan türlerimi şöyle tek tek buraya koydum. Böyle arkadaşlar. Şöyle bakın, bunlar da çok güzel. E, pembe yaprak formları. Bunlar da kırmızı tonlarda açan türler. Burada da arkadaşlar Gülbeyaz Hanım'ın siparişi var. Şöyle geçebilsem geçemiyorum da. Ee, şöyle bir tane e, Paskalyası var Gülbeyaz Hanım'ın. Böyle bu da sarı açan episkiyası. Bu pembe açan episkiyası. Bu da mor açan episkiyası. Bu şekilde bunlar da Gülbeyaz Hanım'a, çiçek dostuma gidecek inşallah. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde büyütsün inşallah.
Burada da e, böyle yeni ilk e, benden çiçek alıyor. Çiçek dostumuz Bilgen Hanım'a gidecek inşallah. Böyle kendisi e, Levisya istedi. Beyaz, şu beyaz olandan, şu da pembe olandan ama e, üzerinde çiçekleri olmadığı için emin değilim. Kendisi açık renk istedi ama artık şansına açık mıdır, koyu mudur onu bilemiyorum. Bilgen Hanım da artık <laughs> sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah memnun kalır. Ee, burada da arkadaşlar Sultan Hanım'ın, çiçek dostum Sultan Hanım'ın siparişleri. Bunlar da episkiya. Şöyle bu pembe açan, bu sarı açan, e, bu da sarı açan arkadaşlar. Şöyle e, iki çeşit var sarı açan. Bu yaprakları sadece farklı, çiçek renkleri aynı. Bu şekilde hazırladım. Şöyle bir tane de hoya istedi kendisi. Böyle çelikten. Bu da ithal türlerden arkadaşlar. Şöyle bunu da gönderimini yapacağım. Bu şekilde. Sultan Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum kendisine. Şöyle şuradan başlayayım. Ay çok güzel arkadaşlar. Böyle açınca var ya, yani bakmaya doyum olmuyor inan ki. Bu da turuncu açıyor. Çok tatlı bir rengi var. Şöyle bakın, harika bir rengi var. Şöyle bu da e, Filiz Hanım'a gidecek inşallah arkadaşlar. Filiz Hanım da şöyle dört tane e, istedi. Şöyle bu mor açan, e, şu sarı açan, bu pembe açan, bu da turuncu açan. Hepsinden birer tane böyle dört çeşit almak istedi. Böyle bunları da Filiz Hanım'a inşallah göndereceğim. Filiz Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ay şunu unutmuşum arkadaşlar. Şöyle rizomu da var. Episkyadan gözümü alamıyorum. Şöyle bu da rizomu. Bir tane de rizom istemişti. Şöyle şurada onu da ekledim. Böyle bunların gönderimini yapacağım. Ee, burada da arkadaşlar Cennet Hanım'ın, çiçek dostum Cennet Hanım'ın e, siparişleri. Bu sarı açan, bakın üzerinde de tomurcuğu var şu anda. Böyle koyu yapraklı istedi kendisi. Bunu gönderimini yapacağım episkiya. Şöyle kara kız istedi. Bunu göndereceğim.
Ee, şöyle Albert arkadaşlar köyden getirdim. Biliyorsunuz videoda çekmiştim. Böyle Albert kendi üretimim. E, Pulvinata e, aslında bunu göndermeyecektim. Pulvinatalarım formu bozuk, köye götürdüm biliyorsunuz. Yani her aşamayı, her e, paylaşım sizlerle paylaşıyorum çiçeklerim gelişiminde. Efendim anneciğim. Tamam, bakacağım. O yüzden bunu söktüm. Bunu göndereceğim. E, Cennet Hanım'a da böyle çiçekleri var. Şöyle bakın. Şöyle çok güzel bir rozetli. Bu şekilde bunun gönderimini yapacağım. Şöyle bir tane fide istedi. Beyaz paskalya fidesi. Bu da arkadaşlar böyle minyatür yaprak güzeli. Bunları istedi böyle Cennet Hanım da. Bu şekilde Cennet Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum Cennet Hanım'a da. Kendisine cennetim diyorum. <laughs> Böyle sağlıklı büyüsün inşallah. İnşallah kendisini de şöyle güzel güzel açar, biz de görürüz. Burada da Nilgün Hanım'ın siparişi var arkadaşlar. Böyle çok güzel böyle türler aldı. Bunu da ben çok sevdim. Şöyle bakın, bunun da yaprak formu gerçekten çok güzel. Böyle bunu istedi. Ee, bu kırmızı açıyor. E, tabii ki e, hani e, kırmızı tonları dediğim gibi arkadaşlar hepsinin farklı. Bu da sarı açan arkadaşlar, bu şekilde koyu renkli. Şöyle bebekleri de var üstünde bunların, bu şekilde. Bunların gönderimini yapacağım Nilgün Hanım'a da. Nilgün Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan kendisine sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Böyle episkiyalarınızı arkadaşlar böyle içeride çok güzel güneş alan, tül arkasından tabii ki bir yerde konumlandırın. Saksı değişimini tabii ki yapın. E, sulamasını yapın. Bunlar susuz kaldığı zaman şöyle e, yapraklarında kuruma oluyor. Şöyle yaprakları düşüyor, bir menekşe gibi düşünün bunları da. Ne, yani nemli toprağı seviyor ve toprağı geçirgen, e, güzel kaliteli bir toprak olması gerekiyor. Zaten bunun e, fark edersiniz, topraklarının farkını görürsünüz. Geçirgen bir toprak. Tamam anneciğim, bir saniye, tamam.
Bir kahve makinesi alacağım.
Burada da arkadaşlar e, bu da şöyle, bu da Hülya Hanım'a gidecek. E, şöyle bunlar da şöyle göstereyim siparişlerini önce. Şu yapra- yaprak istedi arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da begonya yaprağı. Özel tür begonya. Şöyle tüylü olanından.
Karşı bir numaralı koruması firmasına anne olunca artık dünyaya bebeklerin gözünden bakmaya başladım.
Böyle köklenmişti ve göbek kısmından arkadaşlar şöyle yaprak veriyor bu tür.
Benzeri
Bu şekilde bunu göndereceğim. Şöyle yine minyatür istedi. Yaprak güzeli göndereceğim. Ee, böyle bu da mor açandan episkiye bunu göndereceğim. Şöyle milli istemişti. Şöyle aldım ama bunun da e, çiçek rengi belli değil. Onu göndereceğim. Şöyle bir tane de kırmızı bir atlas arkadaşlar. Köklü. Saksıdan söktüm. Şöyle bardak içine aldım. Kendisi bunların saksı değişimini yapabilir. E, Hülya ablacığım. Böyle bu şekilde Hülya Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan e, sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. E, burada da Şermin Hanım'ın, çiçek dostum Şermin Hanım, böyle e, maranta istedi arkadaşlar. Şöyle bakın, çok güzel bir maranta. Şöyle bunu göndereceğim. E, şöyle e, sukulent istemişti. Bir kök istemişti. Ben iki kök koydum kendisine şöyle. Bu da çok güzel bir tür. Ee, şöyle bir tane de arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Ee, bir tane de kaktüs. Şöyle mor kaktüs arkadaşlar. Çok güzel. Böyle bu da çok güzel bir tür e, kaktüs arkadaşlar. Bunun gönderimini yapacağım. Kendisi kaktüsleri de çok seviyor. Şöyle e, e, Şermin Hanım'ın da siparişleri. Böyle Şermin Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan kendisine sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Burada da arkadaşlar Aliye Hanım'ın e, ikinci siparişi e, sağ olsun. Burada da episkiyası var. Şöyle iki tane. Bu mor açan arkadaşlar, bu pembe açan. Şöyle bir tane sukulenti var. Şu şekilde. E, gelin teli var. Bunu da köyden getirdim arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunlar köyde yetişen güzel e, çiçeklerim. Orada da üretim yapıyorum biliyorsunuz. E, sizlerle paylaşıyorum. E, burada da bu da lale e, sardunya özel tür arkadaşlar. Lale açıyor kırmızı. Şöyle pembe e, menekşesi. Şurada da arkadaşlar şöyle paskalyası var. Şöyle bakın. Şöyle bu koyu pembe paskalya. Şöyle beyaz istedi. Şöyle e, küçük olduğu için iki tane koydum. Şöyle küçük olanları yirmi beşten veriyorum. Böyle büyük olanları elliden veriyordum. O yüzden ellilik istediği için şöyle iki tane koydum ben de. Hak geçmesin. Şöyle arkadaşlar bunların gönderimini Aliye Hanım'a yapacağım inşallah. Aliye Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, <clears throat> selamlarımı gönderiyorum.
Prebiyotik lifler sayesinde bebeğinizin
Burada da Nefise ablamın e, siparişleri.
bağışıklığı destekler ki ritminiz devam etsin.
<coughs> Böyle Nefise ablam da çok seviyor episkiyaları. Bakın arkadaşlar, bu benim anacımın e, türünden bu şekilde. Bunun gönderimini yapacağım. Ekmiştim, köklendi, gayet iyi durumda. E, böyle özel tür begonyası vardı. Uzun zamandır <laughs> bekliyordu bende. Bunların gönderimini yapacağım. Böyle hatta bende büyüdü bile diyebilirim. Bayağı bir yaprak falan verdi. Böyle marantası var. Bunu göndereceğim. Ee, şöyle episkiyası var yeni gelenlerden. Bunları bekliyordu e, Nefise Hanım da. Şöyle bakın. Bunları, bu kırmızı açıyor arkadaşlar. Ya tam kırmızı değil de nar çiçeği renginde açıyor bu da. Yani açık e, tonda açıyor. Bu da kırmızı açıyor. Bu da yaprağı çok güzel. Hepsinin yaprak formu çok güzel. Yani hiçbirini birinden ayırt edemiyorum. Gerçekten hepsi çok güzel birbirinden maşallah. Şöyle e, bir tane gül sardunyası var. Bir de dekoratif gül sardunyası var. E, Nefise Hanım'ın. Şöyle bir tane de pulvinatası var arkadaşlar. Bu şekilde bunların da gönderimini yapacağım inşallah. Böyle e, Nefise ablacığım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Buradan bütün arkadaşlara e, çok teşekkür ediyorum. İnşallah memnun kalırlar. İnşallah sağlıkla büyütürler. Yani e, çiçeklerin sağlıklı büyümesi için tabii ki biraz da bize iş düşüyor. Dediğim gibi e, ben hep böyle masa üstü, masa kenarlarında arkadaşlar çiçeklerimi konumlandırıyorum. Çünkü niye? Gelişimleri daha güzel olsun diye. Ve seçtiğim toprak da çok önemli. Biliyorsunuz her zaman söylüyorum. E, kaliteli, iyi bir toprak kullanıyorum. Bazen soruyorlar arkadaşlar hani hangi toprak? Seltop toprak kullanıyorum. İstiyorsanız internetten de araştırıp alabilirsiniz. E, ben de toprak satışı yapıyorum arkadaşlar. Ama sadece toprak için de sipariş vermeyin. Kargo bedeli oluyor. O zaman fiyat tabii ki yüksek oluyor. Ama böyle çiçek alırsanız yanına böyle az da olsa toprak ekletebilirsiniz istiyorsanız eğer arkadaşlar. Sulaması da önemli. Bunlar nemli toprağı seviyor. E, dua çiçekleri nemi seviyor. Episkiyalar seviyor arkadaşlar. O yüzden kontrollü bir şekilde e, sulamak gerekiyor. Yazın özellikle de böyle yapraklarına mutlaka bütün e, salon çiçekleri olsun. Hepsinin böyle yapraklarını en az haftada bir defa fıs fıs yapın arkadaşlar. Suyla nemlendirin.
Bu şekilde güzel bakarsak ya hangi çiçeğin nerede konumlandıracağını da bilmemiz gerekiyor. E, bunu mesela balkonda konumlandırırsak gelişimi daha güzel olur. İçeride olursa e, gelişimi tabii ki dışarıdaki gibi olmaz. Mesela milliler de aynı şekilde balkonunuzda konumlandırın. Atlaslar da aynı şekilde. İçeride arkadaşlar e, dış mekanda olan çiçekler iç mekana geçtiği zaman e, gelişimleri istediğimiz gibi olmuyor maalesef. O yüzden mutlaka e, yani istediği konumu vermemiz gerekiyor. Toprağı, suyu, nemi o şekilde e, ayarlarsak, bakarsak arkadaşlar gerçekten çiçekler bizi her zaman mutlu eder. Bu şekilde bugünkü videom. Yarın da inşallah bir kargo videosu çekeceğim. Çünkü e, çok var arkadaşlar. Hepsini bugün e, kargolama yapamayacağım için e, yani bir kısmında yarın inşallah kargolama yapacağım. Onları da sizlerle paylaşacağım inşallah. Böyle e, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Buradan hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.